İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Savaştepe yolu üzerinde sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, bugün on iki on iki on iki saat on ikiyi on iki geçiyor. Balıkesir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Balıkesir Katı Atık Yönetim Projesi'nin temel atma töreni olacak. Biz bu töreni sizlere baştan aşağı sunacağız.
Uzaktan yakından böyle güzel bir günde, anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayarak bu soğuk havada katılımlarıyla bizleri şereflendiren muhterem Balıkesirliler. Öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Aramızda herkese nasip olmayacak ikişer dönem Balıkesir'e belediye başkanlığı şerefiyle hizmet etmek fırsatını yakalayan ve Balıkesir'in sevgilisi olan iki değerli başkanımız, Balıkesir'in abisi Sayın Ziya Tan Başkanım ve Sayın Sami Gökdeniz'e de özellikle böyle bir günde bizleri yalnız bırakmadıkları için hasreten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sabah, tabii dün hafta sonundan da böyle nefes alamayacak kadar rahatsızdım. Ama bu katılımlarıyla bizleri şereflendiren misafirlerimizin etkisi, mehterimizin etkisi ve halk oyunları ekibimizin etkisi, şu anda Allah'a şükür sağlığımda en ufak bir şey kalmadı. Bugün Balıkesir için gerçekten çok anlamlı ve çok önemli bir gün. Türkiye'de Avrupa Birliği ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan en yüksek oranla hibe alan bu birlik bugün siz dostların katılımıyla temel atma törenini gerçekleştirecek. Yüzde doksanlara varan bir hibe oranı Türkiye'de yalnızca Balıkesir'e nasip olmuştur. Yine Balıkesir belediyecilik tarihinde Avrupa Birliği'nden ilk defa yirmi beş milyon euro gibi bir hibe destek alıyoruz. Bu da yine Balıkesir'e böyle bir dönemde nasip oldu. Özellikle bunun için bizlere desteğini esirgemeyen Katı Atık Yönetiminin değerli meclis üyelerine, belediye başkanı arkadaşlarıma ve hayır dualarıyla daima bizlerin yanında olan Balıkesir halkına sonsuz saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. Bize kim destek olursa Balıkesir'in kamuoyunun gözü önünde göğsümüzü gere gere herkese makamı mevkii ne olursa olsun, yaptığı iyiliğin küçüklüğü büyüklüğü ne olursa olsun teşekkür etmeyi bir borç biliriz. Özellikle bu projenin bu aşamaya gelmesinde Çevre Orman Bakanlığı yetkililerine, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu'na ve yine iftiharla ve gururla söylüyorum ki bu projenin tam tıkandığı anda bizlere destekleriyle bu projenin önünü açan Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'e şahsım ve Balıkesir halkı adına teşekkür ediyorum. Yine hiç kimsenin bilmediği, temelleri çok eskiden atılan, eski başkanlarımız, büyüklerimiz zamanında temeli atılan kardeş şehir, Almanya'nın Schwäbisch Hall şehrinin belediye başkanı bize Avrupa Birliği'nde gerçekten çok büyük katkı ve destekler verdiler. Eğer bu kardeş şehrimiz ve değerli belediye başkanının destekleri olmasaydı belki şu an şu noktada bulunamazdık. Ben onun için bu projenin emeğinde, bu projenin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese ve asli görevi belediye çalışanı olmasına rağmen bu birliğin personeli gibi çalışan bütün belediye çalışanları arkadaşlarıma da Belediye Başkan Yardımcısı Ali Özsozlu'nun şahsında sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biraz önce sözlerimin başında da ifade ettiğim gibi bu proje yaklaşık yirmi beş milyon avroluktur. Bu proje bittiğinde çöp sahası inşaatı ve ilçelerimizdeki mevcut sahaların rehabilitasyonu, geri dönüşüm tesisi, tıbbi atık sterilizasyon ünitesi, sızıntı suyu toplama ve arıtma tesisi, kompost tesisi, tekerlek yıkama, tekerlek yıkama ünitesi, atık pil depolaması ve idari bina inşaatları gerçekleşmiş olacaktır. Bunların her biri kendi başına başta Balıkesir'imiz ve çevremiz için son derece önemlidir. Çöp sızıntı suları maalesef şu anda gelişi güzel derelerimize, yeraltı yerüstü sularımıza ve topraklarımıza karışmakta. Yeraltı ve böylece bu çöp sızıntı suları geldiği geçtiği her yerde başta bitkiler olmak üzere içerisinde hiçbir canlının yaşayamayacağı kadar çevremize son derece olumsuz etkileri olan bir atık sızıntı suyudur. Ama bu proje tamamlandığında artık çöp sızıntı suları pırıl pırıl tertemiz sularımıza karışacak, yeraltı yerüstü sularımızı besleyecek ve su içerisinde yaşayan canlılarımıza hayat olacak. Yine tıbbi atık sterilizasyon ünitesiyle Balıkesir ili başta olmak üzere ilçelerimizden artık toplanan tıbbi atıklar Bursa'ya gönderilmek zorunda kalmayacak. Çevre illerimizden de tıbbi atıkların sterilizasyonu için Balıkesir bu çevre illerin atıklarını da çevreye zarar vermeyecek şekilde imha edecektir. Yine biliyorsunuz en zararlı atıklardan birisi kimyasal pillerdir. Bundan böyle bu entegre tesisin bir kenarında işte biraz önce bahsettiğim atık pil depolama sahası da olacak. Kısacası bu proje atalarımızdan, ecdadımızdan emanet olarak aldığımız her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanan bu topraklar artık kirlenmeyecek. Ve yine en önemlisi Bu projenin sonucunda sadece Balıkesir merkez değil, İvrindi, Savaştepe, Bigadiç, Kepsut, Susurluk ve Pamukçu beldelerimiz de başta olmak üzere buraların çöp sorunu da halledilmiş olacak. Yani Balıkesir Belediyesi Büyükşehir Belediye Yasası çıkmadan Büyükşehir'e hazırlıklarını zaten yapmış. Zaten temelleri biraz sonra sizlerin katılımlarıyla atılacaktır. Bu inşaatların yanı sıra yedi bin üç yüz adet galvaniz çöp konteyneri, yüz elli adet geri dönüşüm kumbarası, sekiz adet iş makinesi ve yirmi iki adet sıkıştırmalı çöp kamyonu alınacaktır. Bunlar da bu hibenin içerisindedir. Hava soğuk. Dostlar, bu soğuk havaya rağmen böyle güzel ve anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadılar. Ben sözlerimi daha fazla uzatmadan bu törene uzaktan yakından katılan ve emeği geçen herkese şahsım ve Balıkesir halkı adına teşekkür ediyor. Bu tesislerin başta şehrimiz olmak üzere ilçelerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Ya Rabbi, Ya Rabbi sana olan inancımızdan bizleri şaşırtma Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri iki cihanda aziz eyle Ya Rabbi. Başlarımızın tacı, dertlerimizin ilacı, gönüllerimizin sultanı, rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine bizleri nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi temel atılan bu büyük projede emeği geçen başta belediye başkanımız ve birlik başkanlarımız, beraberindeki yönetici kadrosunun ve değerli çalışanların bu güzel hizmetlerini kabul eyle Ya Rabbi. Rabbena etina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, birlik ve beraberliğimizin daim olması için, dualarımızın kabulü için, bu güzel projemizin şehrimize hayırlı olması için Allah rızası için El Fatiha.
Ziya abi ne taraftan? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi tamam mı arkadaşlar? Allah hayırlı uğurlu etsin. Bastık. Akıyor mu? Tamam. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Allah razı olsun. Şahit firmamıza da kazasız.
Sevgili seyirciler, e, temel atıldı ve şu anda e, Ziya Tan abimizle, büyüğümüzle, e, Sayın Başkan da öyle ifade etti. İki dönem belediye başkanlığı yaptı. Bugün burada bu projede, kendileri de burada. Sizden birkaç cümle alabilir miyim?
Bugün mutlu bir gün. Hep birlikte bu güzel coşkuyu paylaşıyoruz.
Evet.
Altyapı, altyapı tesisleri olarak e, Balıkesir çok önemli hamleler yapmış durumda.
Bir saniye. Evet. Evet.
Bu bugün temeli atılan tesis de bu altyapının bir tamamlayıcısı oluyor.
Evet.
Sağlıklı bir e, altyapıyı vücut bulmuş hale getiriyoruz.
Evet.
Onun için e, canı gönülden sevinerek böyle bir projenin tahakkukunu duyduğum ve davet edildim. Koşa koşa geldim buraya.
Evet. Çok büyük bir anlam ifade ediyor değil mi Sayın Başkan?
Çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Evet.
Hele hele e, Avrupa Birliği'nden karşılıksız verilen bu yüzde doksana yakın bu hibe belediyemize bir külfet getirmiyor hemen hemen.
Hibe. Evet.
Ülkemize bir külfet getirmiyor. Bu da ayrıca bir memnuniyet verici bir olaydır. Ben bunu başaran en baştaki belediye başkanımızı canı gönülden kutluyorum. Ona yardımcı olan herkese, herkese teşekkür ediyorum.
Peki. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, yine iki dönem belediye başkanlığı yapan Sami Gökdeniz'le birlikteyiz. Ee, şimdi sizin de bu projeyle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Valla gerçeği söylemek lazım. Ee, Balıkesir'de hizmetler gün geçtikçe geriye doğru değil ileriye doğru gidiyor.
Evet.
Bu her şehre nasip olmayan çok dev bir projenin temel atma törenidir. Bittiği zaman artık başkanın da biraz önce söylediği gibi atık suların kirli ve zararlı suları doğaya akmayacak. Bunlar belirli muhafaza altına alınıp daha faydalı hale getirilecektir. Ben bir an önce bitmesini yürekten diliyorum.
Bu projenin size göre en önemli vurgulanması gereken bölümü nedir?
Çevreye zararlı değil faydalı hale gelmesidir. Ve ayrıca diğer ilçelerdeki zararlı katı atıkları da burada toplayıp onları imha edip faydalı hale getirmesidir.
Bir de hibe durumu da çok e, belirtildi tabii ki.
O hibe zaten başlı başına çok önemli bir öge. E, çünkü topladığınız zaman bakın altmış trilyonun Türk parasıyla altmış şeyin trilyonun üzerinde, milyonun üzerinde, altmış milyonun üzerinde Türk parasıdır.
Evet. Evet, eski para tabii ki trilyon, yeni para milyon.
Milyon.
Evet, doğru.
Yani bunu Balıkesir Belediyesi'nin kendi öz e, parasıyla yapması çok zor bir olaydı. Onun için de katkısı olan, Avrupa'da yardımcı olan, birlikte yardımcı olan herkese Balıkesirli olarak ben de teşekkür ediyorum.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz size. Bize bu açıklamaları yaptığınız için. Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, bu proje kapsamında e, dahil olan, bu projeye dahil olan belediye başkanlarıyla birlikteyiz. Onların da görüşlerini alacağız. Hemen başlayalım. Buyurun.
Evet, e, gerçekten bu proje e, Balıkesir için ne kadar önemliyse Kepsut için çok elzem bir projeydi.
Evet.
E, Kepsut'ta gerçekten çöple ilgili büyük sıkıntımız var. Çöp döküm sahamız yok. Yani biz e, kiraladığımız, satın aldığımız arazilerin içini boşaltıp çukur yapıp oraya çöpü doldurup üstünü kapatarak, mille kapatarak çöpü bertaraf ediyoruz. Ama bu çöplerin bütün e, sızıntı suları işte yeraltı sularına karışıyor ve sağlıksız bir ortam ve o çöplerin döküldüğü alandaki arazilerde de gerçekten çok büyük zarar veriyordu. Yani e, bu proje gerçekten Balıkesir için hayırlara vesile olacak. Balıkesir'in çevresiyle, e, e, yeraltı sularıyla ve e, şeyiyle çok müthiş bir proje. Biz bunu inşallah, yani zamanında bunun temelleri atılmış, bizden önceki dönemde bu birliğe ortak olunmuş, çok akıllıca bir iş yapıldığına inanıyoruz. Ve e, bu aşamaya da geldi. İnşallah bundan sonra da e, hayırlısıyla inşaatların bitmesiyle faaliyete de geçecek diyoruz.
Peki çok teşekkürler. Hemen devam edelim. Evet.
Evet, başkanımızın da söylediği gibi Balıkesir için ve çevresi için fevkalade önemli bir proje. Ee, çevre, bu doğa bize bir miras. Ee, biz de çocuklarımıza ve geleceğimize en iyi şekilde bu mirası aktarmamız gerekiyor. O yüzden bu proje son derece olumlu ve güzel bir proje.
Evet.
Ee, başlangıçta başkanımız da izah etti açılış konuşmasında. yüzde seksen beşi Avrupa Birliği'nden, yüzde yedisi Çevre Bakanlığı'ndan, yüzde doksan ikilik bir hibe var. Belediyelerin de katkı payları fevkalade az. İller Bankası da on iki yıl bunun için aynı zamanda kredi olanaklarını sundu. Bu vesileyle yapılan proje fevkalade güzel, çalışıldığı istendiği takdirde bunlar yapılıyor. E, aşağı yukarı yedi yıllık bir proje, öyle değil mi başkanım?
Evet.
yedi yıllık proje. Bugün de e, temelini attık hep birlikte. Şehrimize, Balıkesir'e, çevre ilçelerimize hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Peki hemen birkaç cümle sizlerden de alalım.
Evet, yani bu e, proje e, Balıkesir'le birlikte Savaştepe, İvrindi, e, Kepsut, Bigadiç ve de e, Pamukçu'yu da kapsayan bir proje. Bizler e, belediyelerin en büyük problemi çöp. Yani çöple toplanan yerlerde bütün o poşetler etrafa yayılır. Hiç de iyi bir görüntü oluşturmaz o ilçe için. Artık bunlardan kurtulacağız. İnşallah Ağustos ayında başlayacağız herhalde artık çöpleri buraya getirme. Bunun yanında çöp toplama sıkıştırmalı kamyonlar da verilecek bize bu projenin içinde. Çöp konteynerleri de verilecek. Yani bizim yapacağımız katkı az bir katkı maddi olarak. Zaten bunu da İller Bankası kredi olarak kullanıyoruz. Ee, diğer bizden on yıl içinde kesecekler. Yani bizi çok rahatlatacak bu, bu proje. Hayırlı olsun diyorum Balıkesir'e.
Peki çok teşekkürler. Hemen birkaç cümle.
Merhaba.
Evet.
Ee, bu proje iki bin beş iki bin altı yıllara dayanmakta. Ee, şehrimize, ilçelerimize ve ülkemize şimdiden hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Peki ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.
Evet sevgili seyirciler, temel atma töreninin ardından e, katılımcılara pilav ayran ikramı yapıldı ve e, bu bugünkü temel atma töreni de bu şekilde sonuçlanmış oldu. E, biz de size temel atma töreninden izlenimler sunduk. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.